Bir kitap bazen bir ömür değiştirebilir. Dakikalar içinde büyük eserlerin sırlarını öğrenmek ister misiniz? Beğenin, abone olun, edebiyat yolculuğumuz başlasın.
Albert Camus'un 1942'de yayımladığı Yabancı, 20. yüzyıl edebiyatının en çarpıcı eserlerinden biridir. Fransızca aslı L'étranger olan roman, yalnızca Fransız edebiyatında değil, dünya edebiyatında da varoluşçuluk ile birlikte anılır. Ancak Camus, kendisine bir varoluşçu olarak değil, absürt kavramının filozofu olarak tanımlamıştır. Yabancı, onun absürt düşüncesini en berrak biçimde ortaya koyan kurmaca eseridir.
Özetimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, kitap hakkında yorum yapmayı unutmayalım.
Roman, Cezayir'de yaşayan sıradan bir memur olan Meursault'un hikayesini anlatır. Annesinin ölümünden itibaren başlayan olaylar zinciri, onun işlediği bir cinayet, ardından mahkeme süreci ve idama kadar uzanır. Ancak romanda önemli olan olaylar değil, bu olaylara Meursault'un verdiği duygusuz tepkiler, yani aslında tepkisizliğidir. Meursault, toplumsal normlara uymayan, alışılmış duyguları sergilemeyen bir insandır. Onun yabancı yapan da budur. Hem dünyaya hem de topluma karşı yabancılaşmış bir varlık.
Roman iki bölümden oluşur. Birinci bölümde Meursault'un günlük hayatı, annesinin ölümü, Marie ile ilişkisi, komşusu Raymond'la dostluğu ve sahilde bir Arap'ı öldürmesi anlatılır. İkinci bölümde ise tutuklanması, hapishane günleri, yargılanması ve idam kararına giden süreç aktarılır. Meursault'un hikayesi görünüşte sıradan bir adamın başına gelen trajik bir olay gibi görünse de aslında insanın evrendeki yerini, yaşamın anlamını ve ölüm karşısındaki çaresizliğini sorgulayan büyük bir felsefi alegoridir. Roman şu çarpıcı cümleyle açılır. Bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Bu giriş, Meursault'un yaşamı ve duygusal dünyası hakkında her şeyi özetler. İnsan hayatındaki en acı olaylardan biri olan annesinin ölümü bile, onun üzerinde sıradan bir bilgi gibi etki eder. Meursault, yaşlı annesini bir bakım evine yerleştirmiştir. Cenazeye katılmak için işinden izin alır ve yola çıkar. Yolculuk sırasında havanın sıcaklığı, otobüsteki yolculuk, yorgunluk gibi ayrıntılara dikkat eder. Fakat annesinin ölümüne dair herhangi bir duygusal refleks göstermez.
Cenazede de aynı tavır sürer. Ağlamaz, üzülmez. Sadece çevresindeki insanların gösterdikleri duyguları gözlemler. Bu durum toplumun beklentilerine aykırıdır. İnsanlar cenazede ağlamalı, yas tutmalı, acı çekmelidir. Meursault'un kayıtsızlığı daha en baştan onun topluma yabancılığını ortaya çıkarır. Cenazeden döndüğü günün ertesi Meursault, bir plajda eski iş arkadaşı Marie Cardona ile karşılaşır. Onunla birlikte sinemaya giderler, eğlenirler ve geceyi beraber geçirirler. Bu sahne, Meursault'un yas duygusunu yaşamadığını iyice belirginleştirir. Marie, canlı, neşeli ve sevgi dolu bir kadındır. Meursault'a sık sık "Beni seviyor musun?" diye sorar. Meursault'un cevabı nettir. "Bunun bir önemi yok ama galiba sevmiyorum." Buna rağmen onunla evlenmeyi kabul eder. Çünkü evlenmek ya da evlenmemek onun için fark yaratmaz. Bu duygu yoksunluğu aslında Meursault'un hayata bakışındaki absürt tavrın göstergesidir.
Meursault'un komşusu Raymond Sintes, karanlık işler yapan, şiddete meyilli bir adamdır. Sevgilisini dövdüğü için başı belaya girer. Meursault, Raymond'ın yazdığı pişmanlık mektubunu kaleme almasına yardım eder. Böylece Raymond'la dost olurlar. Raymond'ın şiddeti yüzünden Arap kökenli bir grup adam onun peşine düşer. Bu grup ileride romanın dönüm noktası olacak olan sahildeki cinayete zemin hazırlar. Bir pazar günü Meursault, Marie ve Raymond'la birlikte deniz kıyısına gider. Güneş çok sıcaktır. Raymond'ın düşmanı olan Araplarla sahilde karşılaşırlar. Kavga çıkar, Raymond yaralanır. Daha sonra Meursault tek başına sahilde yürürken yine bir Arap'la karşılaşır. Güneşin yakıcı sıcağı Meursault'un algılarını bozar. Arap elinde bir bıçak tutmaktadır. Meursault tabancasını çıkarır ve dört el ateş ederek Arap'ı öldürür. Bu cinayet Meursault'un hayatını kökten değiştirecektir. Romanın en dikkat çekici yanı, Meursault'un cinayeti herhangi bir kişisel kin ya da nefret duygusu olmadan işlemesidir. Sanki doğanın koşulları, güneşin sıcağı, denizin ışığı onu bu eyleme itmiştir. Meursault için bu hayatın geri kalanında toplumun onun üzerine yükleyeceği anlamların habercisidir.
Cinayetten sonra Meursault tutuklanır. İlk başta hapishaneye uyum sağlayamaz. Özgürlüğün kısıtlanması, Marie'den ayrı kalmak, yalnızlık. Ancak zamanla alışır. Ona göre insan her şeye alışabilir. Pencereden gökyüzünü, denizi, kadın seslerini özlemle düşünür. Marie birkaç kez ziyaretine gelir. Ancak aralarındaki ilişki giderek zayıflar. Meursault için aşk da, özgürlük de çok da önemli değildir. Hapishane günlerinde esas olarak zamanın akışı üzerine düşünür. Meursault'un yargılandığı davada, cinayetin ayrıntılarından çok onun kişiliği sorgulanır. Savcı özellikle cenazedeki duygusuzluğunu delil olarak gösterir. Annesinin ölümünde ağlamaması, kısa süre sonra bir kadınla ilişkiye girmesi, sinemaya gitmesi, toplumun gözünde onu ahlaksız bir insan yapar. Savcıya göre Meursault yalnızca bir katil değil, topluma tehdit olan bir varlıktır. Avukatı ise onun sıradan bir insan olduğunu savunmaya çalışır. Fakat jüri Meursault'un davranışlarını affetmez. Burada Camus, toplumsal değerlerin birey üzerinde nasıl baskıcı olabileceğini gösterir.
Sonunda mahkeme Meursault'u idama mahkum eder. Aslında idamın nedeni araba öldürmesi değil, toplumun ondan beklediği duygusal refleksleri göstermemiş olmasıdır. Meursault, toplumun değerlerine yabancı olduğu için suçludur. İdamdan önce hapishanede bir papaz onu ziyarete gelir. Papaz Meursault'a Tanrı'ya yönelmesini, ölümden sonra hayat olduğuna inanmasına öğütler. Fakat Meursault bunu reddeder. Ona göre evren anlamsızdır. İnsan yalnızdır. Ölüm kaçınılmazdır ve onun ötesinde hiçbir şey yoktur. Bu noktada Meursault, absürt insanın doruk noktasına ulaşır. Ölümü kabullenir. Yaşamı olduğu gibi sever. Son sahnede evrendeki kayıtsızlığı hissettiğini ama bu kayıtsızlığın özgürleştirici olduğunu dile getirir. Ölümünü huzurla karşılar.
Karakter analizleri. Meursault. Topluma ve duygulara yabancı. Doğal dürtülerle yaşayan, duygusuz gibi görünen ama aslında dürüst bir insan. Toplumun beklentilerine uymadığı için yabancı ilan edilen kişi. Mary. Neşeli, yaşam dolu. Meursault'un kayıtsızlığı karşısında çaresiz. Romanda yaşam sevgisini temsil eder.
Raymond, şiddet ve çıkar peşinde koşan bir adam. Meursault için bir rastlantı ve kaderin dönüm noktası. Savcı ve papaz, toplumun değerlerini, dini ve adalet sistemini temsil ederler. Meursault'a karşı acımasızdırlar çünkü onun alışılmış insan kalıbına uymadığını görürler.
Temalar ve felsefi yorum. Absürt. Camus'un felsefesinin merkezinde absürt vardır. İnsan anlam arar. Evren ise sessizdir. Meursault da yaşamında anlam aramaz. Çünkü evrende nesnel bir anlam yoktur. Yabancılaşma. Meursault hem topluma hem de doğaya yabancıdır. İnsanların kurduğu yapay kuralları reddeder. Ölüm. Romanın sonunda ölüm, Meursault için bir özgürleşme olur. Ölümden korkmaz. Onu kabullenir. Adalet ve toplum. Toplum, kendi değerlerine uymayan bireyi dışlar. Meursault, aslında cinayetten değil, uyumsuzluğundan dolayı idam edilir.
Yabancı yalnızca bir roman değil, aynı zamanda bir felsefi manifestodur. Camus, Meursault aracılığıyla bize şunu söyler. Hayat anlamsızdır, evren kayıtsızdır. Ama insan bu anlamsızlıkla yüzleştiğinde özgürleşir. Bu yüzden Yabancı, okurda hem huzursuzluk hem de derin bir aydınlanma duygusu bırakır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.
Yeni hikayelerde buluşmak için abone ol, bildirimleri aç.